Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rage Runner, ay Happy Runner oynuyoruz. Happy Runner'ın ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Yani mutlu koşucu oynuyoruz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım bakalım nasıl bir oyun. Oyunu biliyoruz aslında. E, sadece e, belki beğenmişsinizdir diye ikinci bölümünü atmak istemiştim. Ki videoların çoğu ba bayağı izleniyor. yüz falan, yani benim için iyi bu. Allah. Hmm, Winx Club'ı da çekeceğim ikinci bölümünü. Her zaman diyorum. Ama ben mesela bir video çekiyorum arkadaşlar. Beğenmeyip siliyorum. Çünkü ben beğenmeyi öyle kolay kolay beğenmiyorum bir şeyi. <laughs> Çok güzel olması gerekiyor. Ben, e, e, mesela bu videoyu da beğenmezsem silebilirim ama bence bu videonun güzel olması için hiç ses yapmayarak sessiz bir odaya geçerek yapabilirsiniz. Ha, ben öyle yapıyorum. Çünkü bilgisayarın yeri değişmiyor. Bilgisayar olmadığı için bu odanın yeri değişmiyor. Aynı olduğu yerde kalabiliyor. Çünkü zaten bu oda genelde sessiz, kimse olmuyor bu odada. O yüzden burada çekiyorum. Hayır! Heh, ölmedi. Aa! Diye düşünüyorum. İki dakika var. Ne kadar az dakika var. Neyse, sabredersek elbette geçeceğiz arkadaşlar. Emin olun, sabretmek her şeyden çok ama çok önemlidir. Bunu unutmayın. <laughs> Bu kadar. Ama ben sabretmeyi sevmiyorum. Sabredemem yani. Ay. Eee. Vaa, düşeceğiz. Vaa. Tamam, düşmedik. No. Düşmedik arkadaşlar. Bu da komik oluyor böyle bu ya. Neyse gidelim bakalım. Bakalım. Allah, nerelere gidiyoruz nerelere. Nerelere gidiyoruz nerelere dedim de ben nereye gittiğimi daha bilmiyorum ya Rabbim ya. <laughs> Hayır, çok az kaldı. Ya çok az kaldı. Bitiremem. Ama bitirmekte zorundayım. Hayır, bitiremedim işte. Çok zor. Ve neden bu kadar az dakika vermişler ya Rabbim. Çok az dakika. Ne oldu, bu oyun değişmiş ya. yedi dakika olsa bari. Heh, double jump aldılar. Double jump hayat kurtarır. Hakem aldıysa Allah. Ne hetmiye ya. Kullanacağım diye düştüm.
Neyse biz kullanmayı bilmiyoruz çoğu şeylere. Bu arada e, Happy Runner'da Rage Runner'da oynayabilirsiniz. E, karıştırmıştım isimlerini. Sizler şey de oynayabilirsiniz. Rage Runner'da oynayabilirsiniz. O da çok güzel. Bu arada yakında Fall of Hill gelecek. Onu da unutmayın. Fall of Hell'ın birinci bölümünü atacağım sizlere. E, hiç çekmiş miydim bilmiyorum ama çekmediğimi düşünüyorum. O yüzden Fall of Hell'ı çekeceğim. Bu arada tak tak ayağımla vuruyorum şey otur arada. <laughs> Komik gelmiyor. Özür dilerim. Ben her şeye gülüyorum bu videoda. Çok özür dilerim. Komik değil, ben de biliyorum. Bu taraftan gideceğiz. Daha iki dakikası var, evet, çok az. Ha ben niye bu tarafa doğru gidiyorum ya, ben çok malım. Allah'ım yarabbim, bu tarafa gitmem gerekiyordu. Ben nereye gidiyorum ya? O kadar çok saçma ki. İkinci olabilmek için elimden geleni yapacağım. E, ya da üçüncü olmak için. Hadi ama ya, üf. Şansıma ben ya. Şansıma Allah belasını versin arkadaşlar. <gasps> Ay düşeceğiz. Heh, düşmeyeceğiz. Düşecekmişiz arkadaşlar. Allah öyle emretti. Lan niye düşüyoruz ya? Düşmesene ya. Hmm. Ağzıma ciddi hmm, yapıyorum bir de. <laughs> Artık ya ya. Yara var dudağımda, acılıyor. Neyse, bu pembenin rengini beğenmedim. Pek de güzel değilmiş olabilir. Shop'tan bir şeyler. Aşağı düştüm ya arkadaşlar. Aşağı düştüm. Neden böyle oluyor? Hadi ay çok zor burası. Biraz hızlı geçebiliyoruz ya parkuru. Ama hızlı ben geçemiyorum. Parkur zor çünkü. Bir de kulaklığa dokunuyorum. Acaba yerleştirmiş mi doğru yere bakamıyorum ki gözümü. Oyunda ve kamerada. Kamerada derken şurada. Şu gördüğünüz şey var ya ekran kamerada. Ama siz göremiyorsunuz, ben görebiliyorum. Söyleyeyim. Yapıyorum da. <laughs> Mini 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 kuş konmuştu. Ben de be konmuştu. Söyleyelim mi arkadaşlar? Mini mini bir kuş konmuştu. Söylek. <laughs> Aa, düşeceğiz. Düşmeyeceğiz. Aa, çok şey. Çok ürkütücü gidiyor. Aa. Arkadaşlar bitirebilirsek yaşadık çünkü az kaldı. Uuu, geliyorum, beni bekleyin. Kim geliyor? Nehir geliyor. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar bitirdim, bitirdim. <coughs> Ay ilk defa bir videoda öksürmem geldi diyeceğim de. Diyemem çünkü her videoda geliyor arkadaşlar. Aa, diyorum de her videoda geliyor. Ana öldük. Heh. Gökkuşağı parkuru. Bunu az önce de görmüştük. Güzel bu parkur ya. Bakın şurada da var aynısından. Aynısından değil de bir değişiği. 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 Yani bu videoda her şey komiğe bağlı. Aa, o diyorum hepsi. Garip oldu bu video biraz ama beğenirsiniz umarım sizler. Takmayın bu komik şeyleri kafanıza. Kafanıza. Takmayın. Yani ben de saçmalıyorum biliyorum. Arada ben saçmalamayı seviyorum ya. <laughs> Allahu Ekber. Ekber, Ekber. <laughs> Ay düşme. Heh, düşmedi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Çok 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 iyi. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Niye bir ara sustum ya arkadaşlar? Bir ara uzun bir süre sustum çünkü bilmiyorum. Benim de bir şeyler düşündüm. Video çek başka bundan başka ne video çekebilirim diye düşündüm. <laughs> Düşündüğüm şeyler biraz ilginç. Biliyorum ama olsun. Evet ben de bitirdim. Avun da bitirdi yirmi. O nasıl bir isim lan? Çok garip. Yeah, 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 yeah. Ay aşağı düşecekti az kalsın. Gördünüz mü arkadaşlar? Düşüyorduk az kalsın. İrem Deniz de bitirdi. Benim kuzenimin adı da Deniz. Duysun buradan Deniz Deniz. <laughs> Benim kuzenimin e, karşı rüzgar var, çok tatlı ya, biliyor musun? Yanakta tombik tombik çok sevimli duruyor, Allah'ım yarabbim. <clears throat> <laughs> Ay <laughs> şey oldum. <laughs> İnsan hani öksürmesi sürekli geliyor, ondan oldum gıcık gibi. <clears throat> Aa düştüm. Gıcık gibi gıcık bir öksürük bu yahu. <laughs> Ya Rabbi arkadaşlar ya. Ya Rabbi ne ya? Ya Rabbi diyorum sürekli her şey. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Allah'ım affet. Ay düşme. Ay gözüm acıdı be ya. Üf. Aa, düştük be aşağıya ya. Düşmemeliydik biz aşağıya, gitmeliydik parkura. E, arada bir şarkılandıralım alayı. <laughs> Allah bu ne lan? O ne lan? Oha çok değişik bir parkur. Wow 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 uçtuk. <laughs> Ben şuradan shop'tan da alamam ki şimdi, zamanım yok. Zaman mekan kalmadı. <clears throat> Oha iyi. Diye bağırırsanız siz de geçebilirsiniz. Öldük ya. Arkadaşlar ölmeyelim. Burada bayağı geçtik ya. Bayağı parkurları oynadık. Bayağı eğlenceli. Ama daha videosu on dakikaya gelebilir. Tabii ben bakarım şuradan, görüyorum ben videoyu falan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Atla. Atlıyoruz. Neyse biz bunları yapacağımıza gidek, gidek, gidek. Parkur yeşil ama niye orada aa, sarı şey var şurada, gördünüz mü? Sarı vardı orada. Ha, parkurun dışı nasıl acaba? Göremiyoruz ki, o kadar fazla e, büyük yapmış ki. Uğraşmış arkadaş ama yine güzel yapmış bu oyunu. Ben sevdim. Arada biri girip oynarsınız. Sizler ben oynuyorum. Para harca harca. Ee, çünkü arada bir şey alıyorum. Ee, o nasıl bir sesti ya? Ee, Şunlardan falan alıyorum, tamam. Ee, yapalım güzel. <laughs> Çok komik ya arkadaşlar. Bir yapayım mı? <laughs> Ay acayipmiş ya. <laughs> Ejen çok komik ya. <laughs> Mikrofondan daha değişik geliyordu.
<laughs> Çok ilginç değil mi? <laughs> Ay çok komik geldi bana. <laughs> Bir de gerçek hayatta daha komik. Ee, e, mikrofondan çıktığı, mikrofondan nasıl çıkıyor bilmiyorum. Ama gerçek hayatta çok komik çıkıyor ya. Oh son anda, son anda. Eee yapıyorlar. Son anda yakaladım. Dilim e'ye alışmış. Eee. <laughs> Çok komik ya. Ben saat güldüm. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi devam edelim parkura. Aklımdan çıkamıyor ki bu şey şimdi. Neyse güle güle parkurumuzu bitirdik arkadaşlar. Bitirelim. Bitirdik ne ya? Evet bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutma. Ee, hepinize söylüyorum bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Gülmeye devam edeceğim. Ben bay bay.